Hafızlıkla alakalı hafızlığın fazileti o kadar büyüktür ki yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yukalu li sahibil Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen, hafızlık yapmış, Kur'an'ın sayfalarını kalbine nakşetmiş, Kur'an'ın ahlakıyla mütehallik olmuş olan kişiye kıyamet günü denilecek ki oku, okuyabildiğin kadar yüksel. Elhamdülillah siz hafızsınız biliyorsunuz. Fatiha suresinden başlayacak kişi dünyadayken ezberlediği, okuduğu, hatimler indirdiği Kur'an şimdi ahirette her ayet okumasıyla yükselecek. Hatta buyurulmuştur ki hafız olan bir anne baba, evladı hafız olan bir anne babaya mahşer meydanında o insanların birbirinden kaçtığı, annenin evladından, babanın eşinden kaçtığı o günde o anne babanın başına öyle bir taç giydirilecek ki mahşer halkı diyecek ki siz hangi peygambersiniz? Sebebi evladını bir Hazreti İsmail gibi bu yola kurban etmiş. Bu yola kurban olmuş. Hafızlığın önemi o kadar büyük ki hocam, bunu nereden anlıyoruz? Ezberlenen kitaptan anlıyoruz. Kitap Allah'ın Allahu Azimuşşan'ın kelamı. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki men erade en yetekelleme ma'allahi felyekra'il Kur'an. Allah'la konuşmak isteyen varsa aranızda, Allah'la dertleşmek isteyen varsa Kur'an okusun. Neden? Kur'an Allah'ın kelamı. E düşünelim ki İslam kitaplarında, İslam dininde iki şeye bakmak bile sevaptır. Bir tanesi Kabe-i Muazzama'yı izlemek, bir de Kur'an-ı Kerim'e bakmak. Peki Kur'an-ı Kerim'e bakmak bu kadar sevapken ya onu ezberlemek, ya onunla hemhal olmak, ya onun içerisinde kendini aramak. O yüzdendir ki büyüklerimiz buyurmuştur ki kendini istiyorsan tanımak, duvar aynasına değil Kur'an aynasına bak. İşte Kur'an aynasına bakmanın adıdır hafızlık.